Merhaba arkadaşlar. Bugün eee, sizlere yani benim kullandığım, yani telefonda kullandığım programda nasıl edit ve nasıl video çekerim, kaydı nasıl yaparım, eee, nasıl diyeyim, kalite oranları falan nasıl ayarlayabilirim. Bu si- bak mesela kalite arkadaşlar, ya da dur, ben bir video maker'a, benim kullandığım programa gireceğim şimdi. Ben şu anda kendim kayıtlıyım zaten. Bakın mesela buraya bastığınız zaman kaydediyorsunuz. Ekran kaydı, taslaklarınız var. Mesela ekran kaydında kaydettiniz ya. Ondan sonra da bak mesela diyelim kaydettim ya. Mesela diyelim bir tane videoya gireceğim. Dur bir saniye. Şu videoyu bir durdur. Heh. Şimdi ben bu videoya girdim ya. Ondan sonra ne yapacağım? Bu, bu şeye basacağım. Bakın düzenleme şeyine basıyorum. İthal ediyorum. İthal ettim ve gördüğünüz ana sayfama düştü. Şimdi bakın mesela buralarda mesela ayarlardan e, dili Türkçe yapmanız çok önemli. Bir de zaten buralarda çok önemli değil arkadaşlar. Ayarları yani boş verin. Taslaklarınız var burada. Mesela yeniye basıyorum. Mesela yeni de videolarınız var ve malzemeleriniz var. Nasıl diyeyim, mesela renk çeşitleriniz var. Başlangıçta böyle şeyleriniz de olabiliyor. İnanılmaz güzel. Mesela başlangıcı böyle yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ben bir tanesini yükleyeceğim mesela. Bakın dur mesela. Bir şunu bir izleyelim. Bakın mesela Power diye bir şey var. Neyse ben tekrar bir yeniye gidiyorum. Size şey diyorum, malzeme. Mesela son da var. Mesela sonla böyle bir güzel bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Yani karıştır. Yani ortaya karışık bir şeyler de var. İşte mesela çerçeveniz de var. Çerçeve de ekleyebiliyorsunuz. Güzel güzel şeyler var. Mesela green light falan şeyler de var. Şimdi kamera. Ee, şu anda benim yüzüm gözük yok. Şu an yüzüm gözükmüyor zaten de bir dakika. Ee, kamerayı çok da yapmanıza gerek yok. Ha, kaydete geliyoruz şimdi. Zaten yok lan dur. Ha, size edit nasıl yapılır göstereceğim. Mesela diyelim benim bir tane en son yaptığım bu hani montaj vardı ya hani. Bakın. Benim en son yaptığım montaj. Diyelim mesela Türkçe dublaj mı yapmak istiyorsunuz? Mesela bakın ses koleksiyonu var. Mesela diyelim böyle ses değiştirici falan da var. Mesela bir açın videoyu. Bakın izleyin şimdi. Benim yaptığım montaj bu.
Aha, Golden Freddy duruyor orada. Şimdi senin ananı bellemez miyim?
Biraz sesini açayım.
Diğerlerini de öldüreceğim senin içine girip. Hemen katanamı çıkarayım da senin kellene sokam.
Bakın burada şeyler var. Ben normalde bu benim sesim bakın. Şimdi ben bunu şey yapacağım, bir dakika. Lan şu şu. Dur. Bakın. Zayıflat var. Bu yani soluklaştırabiliyorsun sesi. Mesela hacim var. Sesi kırkıp kırkıp yani kırkıp yani başka bir yeri bölebiliyorsunuz da mesela ayrı ayrı yerleri de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ses değiştirici var. Mesela benim bu kullan mesela erkek bak.
Şimdi senin ananı belleme.
Bak.
Şimdi senin ananı bellemez miyim?
Bak.
Şimdi senin ananı bellemez miyim?
Bak.
Şimdi senin ananı bellemez miyim? Şimdi senin ananı bellemez miyim? Şimdi
Bakın görüyor musunuz? Bu benim yaptığım orijinal ses. Tabii ki de güzel yani. Ve efektler de var mesela. Buraya girdiğiniz zaman mesela ay şey yapıyorsunuz. Ee, diyelim mesela ben şey yaptım ya bakın.
götüne girecek. Allah!
Bak. A K kırk yedinin ekledim. Mesela arkadaşlar böyle uzatabiliyorsunuz da şey de yapabiliyorsunuz. Ben böyle videoyu uyumlu olsun diye böyle yaptım. Ara sıra videolarıma montaj yapıyorum. Ya bazılarını da yapmıyorum yani. Ama sıkıntı değil yani. Kapak videolarını bakın. Kapak arkadaşlar şöyle. Video karesi değil. Bakın ister e, fotoğraf eklersiniz. Yani benim şu anda benim eklediğim fotoğrafı eklersiniz. Ya da video karesi ya da metin eklersiniz. Bakın mesela ben fotoğraf çek mesela fotoğraf seçtim. Diyelim mesela dur bir. Ben şu an bir fotoğraf seçeyim. Hı. Lan amına. Tamam ben şöyle bir fotoğraf seçeyim. Hı. Bak ben şu anda bir fotoğraf seçtim. Şimdi metin ekliyorum mesela diyelim yan tarafına. F N A F e, komik animasyon Türkçe C ya da Türkçe dublaj.
Şöyle yapabiliyorsunuz. Yani aslında kendiniz araştırırsanız birazcık da yapabiliyorsunuz. Mesela ee, arka arka plan şey yapabiliyorsun. Mesela ben şu an aa, hiçbir çerçeve yaptım. Mesela YouTube şey yaparsınız böyle olur. Bunu yaparsınız normal, yani standart olur. Mesela metin de ekleyebiliyorsunuz. Mesela yazı da yazabiliyorsunuz. Mesela karakteri canlandırmak istiyorsanız. Mesela çıkartma da var. Mesela stickerlar var. GIF ekleyebilirsiniz yan tarafa. Ondan sonra mesela videoyu kırp, mesela diyelim ee, diyelim bura bok gibi mi oldu? Mesela bu sahne bok gibi, tamam mı? Ben buraya kırpa bastım. Bu sahneyi kestim. Başka bir yere gönderdim. Ve bu nasıl hani video iki nokta elli altı bak şey üç nokta otuz ya iki nokta elli altıya düşüyor. Anladığınız için. Yani böyle döndürebiliyorsunuz. Yani videoyu böyle istediğiniz yere de döndürme şeyi de var. Ters çevirebiliyorsunuz. Oo.
Ne oldu lan balon boy? Sana koydum yalan boy. He? Etrafta niye bu kadar dağıldı lan? Neyse, sizi düzelteyim. Bir daha.
Oğlum nasıl bir şey lan? Bak. Bak. Neyse bak mozaik var mesela diyelim ee, yani uygunsuz bir şeyim var. Mesela böyle şey yapabiliyorsunuz. Ee, neydi böyle ee, buraya şöyle yapıp oradaki ya da diyeyim kuvvet mesela böyle böyle falan yapabiliyorsunuz yani mesela sansür bu. Yani kesip de var mesela. Ha, bu da kare. Mesela YouTube şeyi var. Mesela ben ne yapacağım diyelim hiçbiri ya. Şöyle bu kareler gözükmeyecek. Tak. Bakın gördünüz mü? Tam ekrana dönüştürdüm videoyu. Kayıt da yapabiliyorsun mesela. Filtre mesela filtre buna ha, böyle şey videonun şeyle falan tabii ki bunları istedin, isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız yani. Bunlar çok önemli değil. Pip de arkadaşlar yani bir şey yani mesela bir mesela diyelim bir fotoğraf mesela diyelim buraya bastım ya. Buraya başka bir şey sıkıştırabiliyorsunuz. Örneğin bu mesela bak. Bak görüyor musun? Bak diyelim bu bir bak dur bir dakika.
Lan nereden ses geliyor? Lan
Bak görüyor musun? Bak bunu ekledim yani. Mesela diyelim videonun sonuna bir dakika. Bu değil de canım bir saniye. Dur.
Bak diyelim bunu ekledim. Ama bunu da ne yapacağım? Hemen arka plandan YouTube yok. Ha bu ne? Mesela dur. Şimdi mesela metin ekleyebilirsiniz. Bir saniye. Metin ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle. Mesela ben kendi kanalımın ismini koyacağım. This is Bosk. Ay amına koyayım. Ya. This is BOZKURT. Aa. This is. Abi çok kötü ya. BOZKURT. Büyüttüm mesela diyelim mesela. Bunu büyüttüm. Tamam mı? Dur bir dakika, ayarlamaya çalış. Ha. Bunu büyüttüm. This is BOZKURT mesela yaptım. Ee, renk ayarlayacağım şimdi de. Two way chart four. Tamam. Ayarladım. Tak. Aa, dur bir dakika. Arkada bir tane müzik ekleyeceğim. Bakın izleyin şimdi. Müzik. Au. Sesler. Ben hangisinin kilidini açtım lan? Bir dakika. Dur dur dur. Ya da abi yok mu? Ben sildim galiba herhalde. Ha yok yok. Mesela Gangsta's Paradise'dan ekleyebilirsiniz. <clears throat> Abi benim telefonum çok yavaş ya. Yeni. Dur bir dakika. Mesela dur bir dakika, gel gel gel. Oy. Maşallah. Subhanallah.
Ya abiciğim. Neyse. Mesela diyelim böyle yaptım. Bakın. Dur şuraya güzel bir şey ekleyeyim. Bakın. Hı. Ee, bir saniye arkadaşlar. Bir dakika, dur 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 dur. This is BOZKURT. Oh yeah. Hmm. Mesela buraya efekt şey animasyon yok mu ya? Ya bir dakika. Efekt. Dur. Hı, tamamdır. Dur bir dakika. Efekt mesela diyelim. Mesela ben şu yapmak istiyorum. Niye yapmıyor lan? Dur bir dakika, niye olmadı? Ha, bunda olmuyor o zaman herhangi bir şey. Tamamdır ya. Yani çok bir şey yok. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Ee, oha lan, video <laughs> on dört dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.